Manzaraya bak be. Phi Phi'ye geldik. Çok sıcak, ölüyorum. Kafanız çok güzel gezmeyin. Her yer tatucu. Sonra Hangover'daki gibi böyle alnınıza <laughs> Mike Tyson gibi dövme yaptırırsınız ya. Bura çok sıkıntı. Su çekilmiş. Şu an göstereceğim size beach'te. 4-5 gibi gelir.
Ve gün gün değişiyor.
Her gün bir saat ilerisi diyordu.
Evet, aynen.
Ne kadar çekilmiş görüyorsunuz.
Şuradaki tekne karada kalmış gibi. Ay yengeç onlar. Küçücük ama.
Dünkü çılgınlıktan sonra
Güvenliğini sağlamaya çalışıyorum.
safety first arkadaşlar. Phuket'ten tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah köründe erken gelip aldılar beni. Anlatacağım şimdi neler olduğunu. Rasada Pier'e geldim. Phuket Old Town'dan Phi Phi Adaları için tur almıştım. 12'de geleceklerdi. Bir yarım saat erken geldiler. Biraz koşturduk o yüzden. Direkt buraya bıraktılar şimdi. Rasada Pier'e geldiler. Benim otele 15 dakika Phuket Old Town'a. Buradan şimdi Phi Phi Adalarına geçeceğim yarım saat sonra. Bilet işlerini falan hallettim. Valizimi falan verdim. Burası aynı Yeni Kapı gibi bir yer. İçeriği de göstereyim size. Buradan turlarla adalara gidiyorsunuz. O turları da şehir merkezine alabiliyorsunuz zaten. Diğer videolarımda bahsetmiştim. Biletinizi buradan da alabilirsiniz. Bütün adalara falan götürüyorlar burada. Saatleri görüyorsunuz işte sabah 8.30'da var Phi Phi'ye. 12.30'da var. Bir normal tekneler gidiyor, bir de hızlı tekneler gidiyor. Hızlı tekneleri seçmemizi söylediler bize. Bu da herhalde hızlı olmayan, aynen. Saatler değişiyor. Günde 3-5 tane var. Biz öğlen olanı almıştık da biz yarım saat falan erken gelip aldı. Buradaki turlarda şöyle bir sıkıntı var. Bazıları çok erken geliyor, bazıları çok geç. Dün yarım saat geç geldi, bugün yarım saat erken geldi. Nasıl ayarlayacağız ki onu sabahın köründe? Neyse. Şuradan bilet işlerimizi hallettik. Valizleri aldılar. Buradan şuraya götürdüler. Kahve benim mi? Teşekkür ederim kahve için.
Kapalı olan.
Kapalı olan benim. Tamam. Buraya bir kahveci koymuşlar şöyle.
Bekliyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Bir yarım saat 40 dakika falan daha var galiba. Phi Phi Adası'na gidiyoruz. Bakalım tatil orada devam edecek. Onu da söyleyeyim. Bu hızlı feribotu seçtik biz. Buradan Phi Phi Adası'na kişi başı 1000 baht desen 500 TL. 500 TL'ye gidebiliyorsun hızlı feribotla. Hızlı olmayanla da 350 TL falan yanlış hatırlamıyorsam. 750-800 bahtı. Biraz mesafeler var. Dünkü videoda da bahsetmiştim size. Adalara giderken hızlı feribot tercihinin neden önemli olduğuyla alakalı. Yani tabii biraz da imkan meselesi bu ama o anlık eğer durumunuz varsa hızlı feribot tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Feribotta devam ederiz. Oh, thank you. Yağmur bastırdı biraz önce, manyak korktum iptal olacak diye. Ve geri durdu 2 dakika içinde ama öyle böyle yağmadı, zaten görüyorsunuz. Her yer sırılsıklam. Ya, o bayağı hızlı. <laughs> Şöyle bir tekneye bineceğiz. Phi Phi'de görüşürüz. Tekneye bindik. Bu sefer en öne oturmadık. Yağmur yağıyor diye. <laughs> Dünkü çılgınlıktan sonra böyle şeyler giydirdiler bize. Ne durumdasın?
Şu an güvenliğimi sağlamaya çalışıyorum bir.
Safety first. Safety first arkadaşlar. <laughs> Hız teknesindeyiz. Yola çıkıyoruz. Manzaraya bak be. Phi Phi'ye geldik. Çok sıcak, ölüyorum. Hemen bir duş alacağım, atacağım kendimi dışarıya. Manzara harika. O da nefismiş. Tam söyledikleri gibi. Otelin pick-up'ı da varmış. Sahilden alıyorlarmış direkt ama tabii ki ben mesajları her zamanki gibi zamanda kontrol etmediğim için görmedim attıkları mesajı. Kendi imkanlarımızla geldik buraya ama yakın. Sahilden burası 800-900 metre ama doğru iskeleye gelmeniz lazım. İki tane iskele var Phi Phi'de. Hangi iskeleye geldiğimizi, nasıl geldiğimizi zaten söylemiştim. Yine buraya da bilgilerini yazarım. Açıklama kısmına da eklerim. Adanın yanlış tarafına gitmeyin. Şehir, ya adanın merkezi burası. Gidilecek restoranlar, kafeler de bu bölgede. Hepsi 800-900 metre içinde. Zaten adanın bir ucundan bir ucu bu kadar ama iskele, diğer iskele uç tarafta, iş görmez yani. Yanlış tarafa gitmeyin. Evet, bir duş, hazırlanma, biraz dinlenme, ondan sonra adaya akarız. Görüşürüz. Evet, Phi Phi sokaklarındayız.
Sağdan. Gidelim. Bir sürü tur şirketi var. Değişik adalar varmış etrafta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu turlardan birini yarın yapacağım. İşte böyle köpek balığı noktası var. Yarın bunlardan birini satın alıp yapacağız. Sadece bir yere sorduk şimdi. 600 baht dediler. 300 TL mi? Evet. Bir tane de beach'e giriş 200 TL'ymiş. 500'e falan geliyor yani. Tüm paket all day olan. Yarım gün paketleri de var. Ama all day olan da gün batımı, gece yüzmesi, şnorkelle dalış, şnorkeli falan da kendileri veriyormuş. Güzelmiş yani. Zaten yarın yaparken detaylı görürüz. Sokağı göstereyim size biraz. Bura bayağı turistik yer. Nasıl buldun Phi Phi'yi?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Harika. Bizim adalara benziyor ama çok iyi yani.
Fiyatlar?
Fiyatlar çok uygun bence. Yurt dışındaki fiyatlara göre.
Phuket Old Town'dan da farkı bence yok.
Yok, yok hayır. Hani adalar biraz daha pahalı olur diye düşünmüştük biz ama öyle çıkmadı. Gayet aynı fiyatlar yani.
Bu kadar turistik bir yere göre
Kesinlikle.
fiyatlar normal arkadaşlar. Değişik yerel yiyecekleri var. Ya bu Phuket'te, Tayland'da ben şeyi fark ettim. Dikkat etmek lazım. Kafanız çok güzel gezmeyin. Her yer tatucu. Sonra Hangover'daki gibi böyle alnınıza, <laughs> suratına bir tane neydi o adamın adı ya?
Burasına. <laughs>
Mike Tyson gibi dövme yaptırırsınız ya. Bura çok sıkıntı. Her yer tatucu. Çağırıyorlar, kafa güzel girip yaptırırsın yani. Hiç kaçarın yok. Şimdi beach'e geldik. Thank you. Thank you. Ha, kano falan açılabiliyorsun demek ki. Kano soruyorlar. Ya sürekli herkes bir şey satmaya çalışıyor bu Tayland'da. Öyle bir sıkıntı var. Su çekilmiş. Şu an göstereceğim size beach'te. Hiç güzel gözükmüyor su. Ama herhalde gel giti oluyor. Bunun saatlerine de bakmak lazım ya.
Evet, aynen.
Belki akşam mı geliyordur su. Çünkü biz geleli 2-3 saat oldu. Otelden sahil gözüküyor. Çekmiştim zaten. Yine böyleydi. Bence akşam geliyor. Neden biliyor musun? Dünkü turda arkadaşlar bahsetmiştim. Adam demişti ya 4-5 gibi geliyor diye.
4.
Yani 4-5 gibi gelir.
Ve gün gün değişiyor.
Her gün bir saat ilerisi diyordu.
Evet, aynen.
Şöyle göstereyim etrafı. Daha göstermedim, konuşuyorum. Bak ne kadar çekilmiş görüyorsunuz.
Yani şey bot karada kalmış gibi olmuş.
Ha?
Şuradaki tekne karada kalmış gibi olmuş bak.
<laughs> Değil mi? Yok ya, bu su geliyordur yani bugün.
Evet evet muhtemelen.
Çünkü niye biliyor musun? Bak bütün insanlar burada zaten. Güneşleniyorlar.
Aynen öyle aynen.
Böyle yürüyelim mi?
Yürüyelim.
Şey, oraya mı yürümek istersin? Bir bakalım mı?
Yo.
Bilemedim. Gel gidebiliriz istiyorsan.
Gidelim.
Ha?
Gidebiliriz. İnsanlar gidiyor, biz de gidelim. Şurası çamur mu ya?
Burası bana şeyi andırdı ya. Afrika. Elimize alacağız değil mi? İstemiyorsan gitmeyelim.
Yo gidelim.
Afrika ya bu. Burası Afrika. Afrika'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Tanzanya'dayız. Şeydeyiz.
Darüsselam.
Darüsselam değil ya.
Zanzibar.
Zanzibar. Zanzibar'dayız arkadaşlar bugün. Evet. Manzara şahane değil mi ya? Onlar hala yürüyor ya. Amaçları ne?
Şunların içinde bile küçük küçük balıklar var biliyor musun?
Balık mı yengeç mi?
Su birikintisinin yok, balık balık.
Aha. Yok.
Hayır hayır şurada gördüm. Vallahi görmüştüm.
Belki biraz önce gördüm.
Hareket ediyorlar.
Ya sonuçta su çekildi mi? Küçük balıklar kalır bu çukurlarda.
Ay yengeç onlar. Evet.
Yengeç değil mi? Ben sana dedim yengeçtir diye. Yok diyorsun.
Küçücük ama. Bak şuradan da çıkacak.
Ha, elleme elleme, öldürürsün. Küçük yengeçse. Bir şey diyeceğim, hepsinden çıkıyor. Bak bunların hepsi yengeç.
Tabii tabii hepsi bidik bidik.
Ya biz burada çok kalmayalım. Gel. Tam gün batımında hep çıkıyor bunlar ya. Ben sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Isırırlar.
Bak su geldiğinde gitmesin diye tekne
Hı. Aynen.
ipi şimdiden bağlamışlar. Uyuyakalırım. Su gelir benim tekneye götürür.
<laughs>
<laughs> Birileri de çantasını falan bırakmış buraya.
Şimdi su basarsa görürüm.
<laughs> Biraz önceki çocuklar da galiba bu kanoları falan kiralıyorlar işte şöyle. İstersen kanoya binip şöyle bir kişi gördüm, ha, iki kişi gördüm şöyle gidiyorlardı.
Hala gidiyorlar bakar mısın?
He, o tarafta var renkli kanolar. Senin her yerini yediler değil mi?
Yediler ya. Öyle böyle yemedik.
Arkadaşlar acayip sivrisinek var, böcek var. İnanılmaz. Ben o kadar hassas değilim ama sen bittin. Yalan oldun sen. Her yerin kıpkırmızı.
Bir de şey sıkıyorum. Koruyucu sıkıyorum böcek için yani.
İşte bir de sıkmasan yalan oldu. Bittin. 3 güne bitirirler seni. Şuradan gidelim.
Çok sulara dalmak istemiyorum da.
He. Şimdi arkadaşlar şuradan <laughs> buraya geldik. Bayağı ilerledik. Su yok hiçbir yerde. Sorduk şimdi buradakilere. Sabah varmış. Gidiyormuş sabah. Sanırım akşama doğru geliyormuş. Şu an geliyor su. Millet de burada girmeye başladı suya. Şöyle göstereyim. Ama ne kadar ilerlersen ilerle. Yani bak ne kadar ilerlemişler, hala dizde su. Burada yüzülmez. Ben de şimdi birkaç arkadaşıma sordum. Bekliyorum cevap. Başka bir beach'te girebilir miyiz diye. Bugün de suya girmek istiyordum. Bayağı da güzel deniz canlıları var. Aa bak yengeç gördüm bir tane. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum. Ne kadar büyük. Bakın. Şu an giriyor. Hop girdi. Ayağımla çıkartayım mı onu? Hop çıkardım. <laughs> Acayip. Ha yine girdi. Ama biz yer miyiz? Biz yemeyiz bunları. Phi Phi'de suya girmek çok tehlikeli ya. Bak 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 bak. Yer miyim oğlum ben? Ayağımı ısıracaktınız değil mi? Bak bir tane daha var. Lan oğlum. Siz kimsiniz? Kaç tane var sizden? Bayağı yengeç var. Gördüğünüz gibi acayip yengeçler var. Bu suda yüzülmez. <laughs> Phi Phi'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Akşam da ekstramın böyle farklı bir şeyler denk gelirse videonun sonuna eklerim. Tüm Tayland videolarıma oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna da koyacağım. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Benimle birlikte dünyayı gezmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>